Evet, İmam-ı Şarani Hazretlerinin Tenbihül Muğterrin isimli kitabı Selef-i Salihinin ahlakını anlatmış. Böyle konu konu büyüklerin hayatlarından misaller vererek, sözlerinden böyle toparlayarak, derleyerek o kıymetli kitaptan şimdi bakalım bu hafta hangi ahlakı okuyacağız. وَمِنْ أَخْلَاقِهِمْ radıyallahu teala anhum. Evet, Selef-i Salihinin, Allah onların hepsinden razı olsun. Onların ahlakından bir tanesi de şuymuş. Kesratus sadakati bi kulli ma fadala an hacetihim. Onlar ihtiyaçlarından fazla olan her şeyi bol bol sadaka olarak verirlerdi. Sadakayı çok veriyorlarmış. İhtiyacından fazla ne var? Tutmuyor, biriktirmiyor, köşede yığmıyor. Apartmanları dikeyim, yazlık alayım, kışlık alayım, villam olsun, yatım olsun, katım olsun demiyor. Ne diyor? Kurtardık mı bugünü? Tamam, fazlasını dağıt gitsin, dağıt gitsin. Benim olsun diyorlarmış yani. Verdiğimiz bizim. Vermediğimiz bizim değil. Hem de leylen ve neharan sirran ve ceharan. Hem de gece gündüz dağıtıyorlarmış. Gece gündüz. Şimdi biz aklımıza sadaka vermek düştü. Ya yarın veririz. Hayır hayır, <laughs> öyle değil. Geceliğin aklına düştü mü? Geceliğin eline geçti mi? Hemen götürüp fakiri bulur verirlermiş. Hatta öyle ki, yani duymuşsunuzdur değil mi? İslam halifeleri geceleyin insanların evine su taşıyor. Odun taşıyor.
Un taşı.
Hatta büyükler, Evliya verdikleri riyaya girmesin diye geceleyin fakirin kapısına bırakıyor sadakasını. Diyelim ki işte yarım çuval un ya da işte 10 kilo buğday bırakıyor kapısına. Fakir sabah bir kapıyı açıyor. Kapının önünde. Kim getirdi? Belli değil.
Hay.
Riyaya düşmek korkusuyla geceleyin veriyorlardı. Hatta öyle zatlar vardı ki geceleyin çıkarlardı. Şimdi tabii geceleyin de versek biz ortalık gündüz gibi değil mi, ışıklardan, sokak lambalarından. Eskiden ışık yok. Ay da yoksa gökyüzünde kapkaranlık, göz gözü görmez.
Kandil.
Ah, kimse kimseyi görmüyor. Çıkalım da birinin eline sadaka tutuşturalım. Kim olduğunu bilmiyor. Sadakayı veriyor birisine. Geçiyor. Evet, açıktan ve gizli de verirlerdi. Şimdi açıktan verilenler var. Zekat gibi değil mi? <coughs> Fitre gibi. Yani farz olanlar açıktan yapılır ki suizanla sebep olmasın. Şimdi Erdinç'in durumu çok iyi. Hiç zekat verdiğini de görmedik yani. Ulan zaten bunlar zekat verse böyle olma. Suizan yapıyoruz bak.
Ama görseydik onun zekatı verdiğini. Ha, tamam kardeşim, adam veriyor işte ya. Adamın dünya kadar malı var, zekatını da veriyor ya. Bu kadar adama dağıttı. Şu kadar verdi. Değil mi? Farzlarda riya olmuyor. Herkes yapacak. Ama nafilelere gelince iş gizlemek eftal. Orada da gizliden veriyorlarmış.